Sus yoksa seni engellerim. Bunu yarın konuşuruz.
Sakın yapayım deme.
Şimdi sus lütfen.
Bırak onu elinden. Engellendiğiniz zaman hayatınız kararıyor. Ve onun sadece kendini değil, fotoğraflarını bile göremiyorsunuz. Noel'leri babasıyla geçirdiğini biliyordum. Her yıl Noel'de oraya gittim. Yılda bir kez de olsa çocuğumun büyüdüğünü izleyebiliyordum. Bir kız babası olduğumu anladım.
Peki ertesi yıl yine gittin mi?
Noel'den önce bir şey oldu. Yıllardır onu düşündüğüm her an gözümün önüne engellenmiş bir gölge geldi. Şimdi engel de onunla ölmüştü. Artık engel yoktu.
Sen de kızını görebilirdin.
Heyecanla yola koyuldum. İşte oradaydı. Bir silüet değildi. Gerçekti. Merhaba hayatım.